Değerli izleyiciler, oğlumdan geziyorduk. Arabanın arkasında olta vardı. Bir tane güzel sistem tanıtalım dedik. Kendi kullandığımız sistemleri. Arkadaşlar 1 metre kadar florokarbon düşünün. Zarganadan sonra, zargana topu da bu arkadaşlar, görüyorsunuz. 60 santim sonra sıktırma kurşun yapıyorum. 60 santim sonra da 40 santimde kurşundan sonra kalıyor. Bundaki amaç kurşun 60 santim aşağı indiriyor. Ondan sonra 40 santimde yukarı çıkıyor. 40 santim yukarı çıktığı zaman ne oluyor? 20 santim yemimiz, yani bekleğimiz, kurdumuz, yüzey yemleri suyun yüzünde kalıyor. Biliyorsunuz bekleyi suyun yüzüne kaldırdığı için tam yüzeyde balık rahat göremiyor. Ama 20 santim ya da 30 santim ya da 10 santim dalganın altında daha rahat alıyor. Bu sene ilginç bir sistem. Gümüş de bundan alındı. Gümüş de böyle güzel çalıştı. Arkadaşlar tekrar göstereyim. 60 santim gibi düşünün. 40 santim gibi düşünün. Ondan sonra aradaki kurşunu V şeklinde çıktığı zaman yem böyle kalıyor. Sıktırma kurşunumuz bu zarganalı. Diğeri ise, devam edelim oğlum. Diğerini de gösterelim. Bekle oğlum. <clears throat> Diğeri direkt zargana. Arasında kurşun falan yok. Direkt gümüşü takıp atıyoruz. Suyun yüzeyinde kalıyor. Aşağı doğru iniyor biraz, biliyorsunuz gümüş biraz. O zaman daha rahat alıyor. Ondan sonra gümüş için nasıl gidiyoruz? Gümüşse 4 tane stoper, 1, 2, 3 tane üçlü iğne aralarına atıyoruz. Alt tarafta kurşun, üst tarafta göl kamışına taktığımız zaman böyle tık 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 vurdurduğumuz zaman gündüz gümüşü böyle hallediyoruz. Gümüş sıkıntımız olmuyor. Akşam ise kepçeyle alıyoruz. Size arkadaşlar şey göstereyim. Göl kamışını şu ara 2 haftadır göl kamışı kullanmıyorum. Göl kamışımızda ben yarım gram kullanıyorum mantarı. Yarım gram kurşun, iğne, florokarbon, misine, şotay 18'lik. Bu da bu. Ondan sonra belki bir ay sonra levreye geçersem levrek sistemini de göstereyim. Arkadaşlar şuraya ortadan bağlıyoruz. Diğer tarafında 1 metre uzunluk veriyorum. Ucuna da levrek iğnesi takıyorum. Sudak yani. Direkt atıyorum. Kullandığım sistem bu. Diğeri de ikili. Büyük ihtimal tek olta atacağım levreye bu sene. Pek alabalıktan kendimiz alamayacağız herhalde. Diğer bir sistem ise taban. Zaten hep taban hepiniz biliyorsunuz. Kurşunu, gezer kurşunu takıyoruz.
Gezer kurşunu takıyoruz. Ondan sonra 1 metre florokarbon direkt atıyoruz. Bir diğer sistem ise örnek vereyim. 2 gram mantar stoper takıyorum. 2 gram mantar takıyorum. Suyun derinliğine göre 4-5 metre derinlik yapıyorum stoperden sonra. Ondan sonra kurşun takıyorum. Kurşun kaç gram? 20 gram. Ne yapıyorum? Suyun yüzünde yüzdürüyorum mantarı. Balık vurduğu zaman dikiliyor. Aldığı zaman da batıyor mantarımız. Bir de öyle sistemimiz var. Herkes arkadaşlar rastgele kullandığım sistem bu. Zarganayı da görmüş oldunuz. Allah'a emanet olun.